Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it do.
Kimse gelmedi mi lan arabaya?
Bana adam yok gibi geliyor.
George evlerde de kimse gözükmüyor.
Görünmüyor hiç. O zaman hızlıca loot yapıp çıkar buradan.
Bence de.
Aa, adam geldi geldi geldi.
Nerede info ver?
Şurada.
Marked a location.
Aa bak, bir kişi atladı. Bot mu gerçek mi tam bilmiyorum.
Bot. Bottur o da anasını satayım büyük ihtimal. Bot. Aa gördüm önümde koşuyor.
Bilmiyorum. Bot değil.
Böyle bir kör olma yok. Bot bot. Ha motormuş lan bu.
Şu.
Watch out!
Şu.
Anladım lan.
Watch out!
Göremiyorum onu, göremiyorum.
Önümde.
Anana. Ha AFK.
AFK değil. Hareket ediyor.
Evet tamam AFK.
Kim o atıyor lan?
Demiş arkadan da bot sıkıyordu büyük ihtimal. Bota mı bakıyordu o? O kimde?
Bilmiyorum ki, bayağı geç atladı. Aa bot aynen.
Botlara bak.
Bot geliyor.
Watch out!
Aa onun arkasından geliyor bot.
Lazım mı?
Olur olur.
Yok. 90 tane veririm. Arkadaşlar
Oğlum adam var orada.
Göstereyim. Saldım 5 6'yı.
Adam var aşağıda.
Tam aşağı atladım.
Arkadaşı var aşağıda.
Atladım arkadaşlar.
Geliyorum ona.
Tutsana sen, tutsana ben oynayayım o tarafa doğru.
Recep abi.
Buggy. Bir dakika. Önümde adam.
Ben buggy benim, buggy benim.
Recep abi, Recep hadi.
Adam önümde. Bir dakika sessiz.
Oo,
Miraç nerede? Miraç nerede? He, buradaymış tamam.
öldüm lan.
Ne ölmesi Miraç, daha yarın can var.
Oğlum Miracı tutsanıza.
Otur okey sürsene.
Sürsen arkaya beraber. Kapılar kapalı. Devam et, devam et, durma. Skula doğru git, Skula doğru. Neyse git, Skula doğru git. Kardeşim bu tarafa doğru, bu tarafa.
Watch out! Marked a location.
Recep. Bas, nosa bas la. Bas lan nosa bas. Buggy altındaki bas. Adam var. Arkadaşı var. Önümde bir yerde. Önümdeki
3x aldım onu oraya.
yeleğim yok ha. Bir dakika.
556 var mı ya?
Mermi lazım bana da.
Al, attım buraya.
Bana da lazım bu arada.
Ben atayım, gel sana da atayım. Buradayım.
Recep abi sende fazla var mı?
Enişte attım buraya.
Neredesin oğlum?
Al.
Eyvallah. Arkadaşı geldi. Bir dakika adam.
Var mı?
Bot bu.
Abi vermedi mi?
Tamam.
Verdim ya Miraç.
Adam sıkıyor.
Dön Miraç. Alamadım.
Arkadan sıkıyorlar.
Yok değil ya. Evler galiba.
Nerede bu? Karşı binada bir yerde. Ha gördüm, alt katta. Oyna benimle. Şu binada.
Watch out!
Geldi.
Üst katta adam. Hayır sıfır sıfır, canı sıfır, canı sıfır, helalsin. Canı sıfırdı. Helal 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 helal. Şurada 4x aldım size. Hadi lan, bot mu lan o? Sıkan. Botçuk.
M4'ün var mı işte?
Var da mermi yok.
Ben sana mermi bırakabilirim.
Bir dakika. Tamam, alırım mermiyi.
Gel. Verim.
Oğlum killer gidiyor killer. Can basmadan koşuyorum. Oynayın birisiniz ben hemen.
Lan örümcek yürü git ya. Örümcek yürü git yürü git.
Adam var, gelin. Adam var adam.
Mermi verim gel. Buraya.
Olur olur. Az dibime atma, dibime atma. Şimdi atma, at. Tamam. Tamam. Bas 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 bas.
At 6x at.
Bas bas bas. Ev tarafına doğru bas direkt.
Geliyorum Toros'la.
Arkadaşım.
Neyse 6x lazım mı? Verebilirim.
Hadi bakayım.
I got supplies.
6x'im var benim, var var.
He var mı? Tamam o zaman.
Var.
3x bıraktım buraya.
Atlarsan motora. Abi. Abi geldim geldim.
Yolun bilmiyorum ama iki tane araç var burada.
Oha canıma bak. Oğlum burada ne olmuş lan?
Ses yok sanki ama. Ama ortalık karışmış burada.
Var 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 dikkat.
Oy! Lan! Ya kardeş yapmazsın oraya.
Watch out.
Tamam tut tut.
Oğlum
Oğlum sakin olun lan.
aklım yatıyor oraya ya Miraç.
Tut tut. Allah bilir kaç kişiyi vurdu ha böyle.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı. Pusmuş oraya.
Kardeşim yelek yok yine ya. Adam gibi.
Abi harbi ya. Oyunda yelek tuttu ama niye çözemedim.
Buraya bir sürü AK mermisi bıraktım.
Çıkalım hadi.
Aha bot ne?
Watch out!
Arkada arkada.
Adam var.
Bot. Bot aynen. Bot var.
Hani?
Bot.
Marked a location.
Evin orada ya. Burada
Ha orada mı? Devam et.
abi aynen. Nasıl?
Ne ben o arkadaşlarım
Nerede lan?
Nerede?
Devam et. Hadi oğlum şu 10 oyuncuyu bulalım ya. Milita tarafına doğru git. Milita tarafına doğru.
Aa adam araba gördüm, araba geldi. Gördüm gördüm arabayı.
Hadi.
Dümdüz dümdüz dümdüz.
Bas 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 bas.
Bu tarafta.
Watch out!
Bas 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 bas.
Bu tarafta gel.
Bas bas bas.
Araba gördüm.
Aa adam orada orada, bas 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 bas.
Burada burada burada. Helal. Adam ne biçim sürüyordu lan arabayı? Adam araba uçarken gördüm.
Tamam tamam, devam et devam et devam et. Arabayı sür Recep.
Tamam. Buggy var. Ayak sesi.
Aşağı tarafa git, aşağı.
Watch out!
Şu tarafa doğru git aynen. Orada araba durmuş bak.
Aa burada burada araba burada da araba var.
Miraç oğlum. Devam et devam et, durma oğlum.
Çok.
Kimsiniz lan? Kimsiniz? Ha canı sıfır canı sıfır canı sıfır canı sıfır, helal. Helalsin be helal. Lan nasıl düşmedi adam ya? Düştü diye saldım bunu ha. Sıkıntı yok, süpersiniz. Son bir tim kaldı.
Burada bir tane buggy var ama adam yok ya. Evin içinde gezdim ama adam yok. Acaba buradaki evde mi?
Aha tepe sıkıyor.
Lan Allah.
Geliyorum oraya.
Hakan işte beni alabilecek.
Dur oğlum açıklasın açıklasın bir dakika. Sis at, Recep Recep bak sis at oraya. Oğlum adamı göremiyorum lan.
Geldi.
Gerçekten nerede?
Motor benim ha.
Oğlum adamı göremiyorum bu arada.
Nereden sıktı?
Bilmiyorum ki, arkadan şu taraftan sıkıyor.
Watch out!
TV kask götürmüşsünüz ya.
Aa sıkıyor. Aa nerede?
Telde yatıyor diye düşünüyorum ama.
Yok görünmüyor tabii.
Hadi arabayla basalım da oraya hadi. Neyi bekliyoruz? Yoksa sıkıntıya giriyoruz adamla, görmüyor musun?
Bas.
Tamam arkadaşlar, ben de geldim.
Aralara bak.
Tele bak, tele tele tele. Oğlum birbirinize ne yapıyorsun? Çarpışan araba mı oynuyorsunuz Miraç? Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Allah.
Adam yatıyor büyük ihtimal buralarda.
Telde diye düşünüyorum ben onu. Başka çaresi yok.
Telli olsa yanına geçince belki ayak sesi gelmiş olabilir ya.
Dur.
Gelir yani.
Bence telde oğlum bu adam. Başka çaresi yok.
Bomba at bakayım Enes Batur'a.
Dur da çıkıyor çıkıyor.
Yapma ya.
Tamam ben atlarsa buradayım, tamam mı?
Burada bak.
Ana bak.
Allah'ım ya, ne yapıyor burada ya? Hiç ses de vermiyor.
Ananı avradını düştüm lan. Heh. Tamam. Son 3 kaldı. Son 3'ü de almam lazım ya. Son 3'ü de almam lazım bu arada. Hadi bas.
Arkadaşlar şu an kaç kilim var?
17.
Ya airdrop'a giriyor, gitmiş olabilirler ha. Karşıda drop var.
Geldi.
Bunun benzin bitti.
Bir motor var onun motorda. Groza var. Tamam mı?
Evet ya. Neredeler ki bunlar ya?
Alanın içindeki son tarafında olabilirler içeride. O evlere baksana orada. Dediğim. Sanki orada buggy gör gibi oldum ama. İşaretlediğim evlere gitsene biraz. Belki diyor mu?
Yoklar abi. Yok bulamayacağız herhalde ya. Vallahi baksana ne dolandık. Şu drop'a gitsene, yeni drop attı bak.
Tamam tamam.
Bana sal bana. Efe abi bana sal Efe abi.
O bagi ne ayak yukarıdaki, onu anlamadım ben. Aa, AVM drop'u almışlar bu da bu arada.
Yakınlardalar büyük ihtimal.
Bu adamlar.
Aa sür sür la sür la sür durma.
Lan lan lan.
Oğlum ne yapıyor bu ya?
Can basacağım.
Abi adama bak.
Can basacağım.
Büyüyün alan alan.
Sür.
Devam et.
Abi çekeyim de kaçtım.
Teker mi gitti lan? ABG alsan oğlum dur. Ha burada var ya BG.
Aa bunun da benzin bitti valla. Biraz benzin var mı lan?
Ya oğlum adam aklımı aldı ya. Ha sen sürsene.
Burada var ya bence daha buralarda adam var. Hem telefon çok kasma yapıyor.
Oğlum bakmadığımız yer kaldı mı bu arada ya?
Aa mantarda mantarda.
Marked a location.
Tamam sür oraya.
İkinci katta gördüm.
Sür oraya. Bekle. Bekle bekle.
Tamam tamam öyle korku camların kenarlarına sık.
Bomba. Tamam o ikinci.
Bu tarafta cam kenarındaydı. Bu tarafta.
Bekle.
Marked a location.
<laughs> Hazır, çık çık çık. Lan oğlum ya. Oha! Bas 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 buraya bas oğlum. AVM vurdum adamı.
Geldim.
Sakin ol. Sakin ol. Heyecan yok. Sakın heyecan.
Beni tut. Çabuk buraya oyna Miraç.
Miraç gel lan oğlum, ne yapıyorsun Miraç sen orada?
Koş koş koş. Koşuyorum koşuyorum.
Lan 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 AVM vurayım dedim adama.
Oğlum şimdi adam atlayıp bizi öldürecek, bitirecek.
Tamam tamam sıkıntı yok, bitiremez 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 bitiremez. Can basıyorum. Şeyi tut. Kaldır kaldır kaldır.
Bekleyin tamam direkt tek rushlama bak.
AVM vuracağım bekle.
Bitirirler.
Bekle AVM vuracağım.
Bekle tamam arkana geçecek de.
<laughs>
Arkadaşlar ben senin arkanda değilim.
Bekle. Bekle göstersin.
Biz seni bayıltmış olduk.
<laughs>
Büyük ihtimalle.
<laughs>
Atla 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 atla.
Ne yapar? Ulan bir AVM vuracağız diye ölüyorduk az kalsın. 8x'in takılı olduğunu unuttum.
Miraç biz de böyle girecek olan.
Adama eğim tutturamadım.
Abi bana hiç hasar gelmedi. Ben hemen öldüm tek. Girmedim vallahi.
Adam sağlam vurdu ya. Bu araç bizim bıraktık.
Bilmiyorum ben onu. Bizi bıraktı herhalde.
Kardeşim neredesin? Uzatma bak, teksin, 4 kişiyiz hadi. Hadi bunu da alırsam 20 kilo.
İnşallah alana falan ölmez de.
Yok. Alan içinde bu ya, alan içinde. Şu diğer mantara gitsene Recep. O.
Aa sıkıyor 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 sıkıyor.
Tamam geldim. Geldik.
Nereden sıktı?
Tarafta.
Gel abi.
Taştadır, taşta kayada herhalde. Sür bakayım.
Yok ya o kadar alttan mı sıktı bilmiyorum ki.
Aa burada. Tamam Can az bekle. Az bekle.
Miraç biz de yavaştan oynayak o tarafa bayılırlar.
Gel canım nasılsın? Canım benim.
<laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Böyle bir şey mi var ya?